Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bu videomda Fed'in iki bin yirmi iki yılı planlarını ve bu planların dolar, altın, gümüş ve kripto paralara etkilerini, dolar T L'deki son durumu, kredi derecelendirme kuruluşları ve bankaların Türkiye değerlendirmelerini, Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durumu konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Fed'in iki bin yirmi iki yılı planlarına baktığımızda özellikle enflasyon tarafındaki hızlı artışın devam edeceği yönündeki göstergelerin güçlü olması Fed'in iki bin yirmi iki yılında beklenenden daha önce, ki iki bin yirmi iki yılı sonunda faiz artışı bekleniyordu. Beklenenden daha önce yıl ortasında faiz artıracağına yönelik önemli görüşler gelmeye başladı. Bu görüşlerden biri de Goldman Sachs'tan geldi. Goldman Sachs diyor ki Fed Haziran ayında faiz artışına gidebilir ve aynı zamanda varlık alımlarını da on beşer milyar dolardı kısma, bunları otuz milyar dolara, yani iki katına çekebilir. Bu yönüyle Fed'in bu davranışları piyasa üzerinde önümüzdeki dönemde şunu etkileyecek. Özellikle ons altın, ons gümüş tarafında bir miktar baskı ve kripto paralarda da elbette iki bin yirmi iki yılına girerken yeni bir düşüş trendi başlatabilir. Bu yönüyle arkadaşlar Fed piyasayı konsolide ediyor. Fed piyasa üzerinde oldukça etkili çünkü para musluklarının büyük bir kısmı bunların elinde. Bu yönüyle burada Fed'in erken faiz arttırım yönündeki Amerika'da enflasyon yüzde altı seviyesine kadar gelmiş durumda. Bu yönüyle enflasyon artışı Fed'in agresif hareket etmesine neden olabilir. Bu durumda piyasaları, borsaları olumsuz etkileyecektir. Deutsche Bank'tan Türk lirası tahmini geldi. Deutsche Bank Merkez Bankası'nın on altı Aralık tarihinde yüz baz puanlık acil faiz artışı yapabileceğini gündeme getirdi. Böyle bir beklenti var ve bu beklenti yönünde dolar kurunun on üç T L'li seviyelerden gevşediğini düşünüyor Deutsche Bank. Ancak gerek ekonomi politikası, gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan, gerekse Merkez Bankası'nın iradesi bu toplantıda da yaklaşık yüz baz puanlık faiz indirimine gitmesi yönündeydi. Bakalım arkadaşlar bu yönde Merkez Bankası ne yapacak? Eğer yüz baz faiz arttırırsa piyasalar kısmen sakinleşir. Dolar kurunda öyle sert düşüş olmaz. Ancak tekrar faiz düşürürse, ki bunun miktarı da önemli değil, burada dolar kuru on üçlü seviyelerin üstüne tekrar çıkacak ve yılı belki de on dört on beşli seviyelerde tamamlayabilir.
Merkez Bankası'ndan agresif bir faiz artışı gelirse, ki bu da yüzde altı hatta yüzde yedi oranında olmalı, o zaman dolar kuru ancak on T L'nin altına gevşeyebilir. Aksi takdirde dolar kurunda maalesef yön yukarı doğru. Yine J P Morgan'dan da Türkiye ekonomisi değerlendirmesi geldi. J P Morgan Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi ikide yavaşlayacağını düşünüyor ki burada kur artışından kaynaklı olarak enflasyon tarafında önümüzdeki dönemde üç puanlık bir artış, yani altı ay sonrasında bu kur artışı enflasyona üç puanlık bir artış daha yapacağını düşünüyor. Bu da Türkiye ekonomisinde yavaşlama sinyalleri olarak algılanıyor. Yine Merkez Bankası'nın da faiz indirimi yönünde artık alanı kalmadığını ifade ediyor J P Morgan. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan da yapılan açıklamada enflasyonun kısa vadede oynak seyir göstermesi bekleniyor. Yani enflasyonun önümüzdeki aylarda bir miktar yükseleceğini ama sonrasında enflasyonun düşeceği yönünde tahminlerde bulunuyor. Kaldı ki bugün gerek F E D, gerek Avrupa Merkez Bankası, gerek Asya'daki merkez bankaları, gerekse gelişmekte olan ülkeler önümüzdeki yıllarda, bakın yıl değil, önümüzdeki yıllarda enflasyonun artışını öngörerek faiz artışı yönünde hamlelere girmişken bizim Merkez Bankası hali hazırda arkadaşlar henüz daha bu enflasyonun kronik bir hale geldiğine inanmıyor, düşünmüyor ve bu yönde de almış olduğu kararlar da tabii bunu gösteriyor ki gelişmekte olan ülkeler genel anlamda ya faizleri sabit tutuyor ya da faizleri artırırken bizim Merkez Bankası'nın burada faizleri düşürmesi dolar kuru üzerinde ve piyasalar üzerinde adeta şok etkisi yarattı ve dolar kuru arkadaşlar son üç ayda yüzde ellinin üzerinde yükseldi ki bu Türkiye ekonomisi açısından gerçekten önemli bir şok. Yani burada olayı tam tahlil ve teşhisi koymadan hareket ederseniz, yanlış araçları kullanırsanız işte sonuçları da bu şekilde oluyor. Genel ekonomik tabloda enflasyon yukarı gidiyorsa, kur yukarı gidiyorsa yapılması gereken şey piyasaya faizleri artırarak müdahale etmek ve bu şekilde piyasanın nabzı ölçeğinde kararlar almak. Ancak Merkez Bankamızın aldığı kararlar bunun tersi yönünde. İşte bu da piyasaları geriyor. Dolar Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları sonrasında da sakinleşmedi ve bu hareketi, yani on iki üzerindeki hareketi devam ediyor. Merkez Bankası Başkanı şunu söylemişti. Dolar kurundaki hareketlilik dışsal şoklardan kaynaklanıyor. İçsel nedenlerden kaynaklanmıyor. Dışsal şoklardan kaynaklandığı için de bu geçici bir durum. Bu yüzden de piyasaya müdahale etmeyi düşünmüyoruz şeklinde konuşmuştu. Aslında dolar kurundaki mevcut durum dışsal etkenlerden değil, özellikle arkadaşlar bu içsel, yani Türkiye'deki mevcut ekonomi politikaları ve son dönemde Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz indirimlerinden kaynaklı olduğu ve ekonomi politikalarındaki bu piyasaya karşıt, piyasaya zıt yönde Oluşan hareketlilikten kaynaklandı. Yerleşikler, bankalar ve Türkiye'deki şirketler aslında dolar kuruna talep ediyor, dolar kuru alıyor. Dışsal bir durum yok. Zaten dış sermayenin de Türkiye'de yeri ve hacmi çok azaldı. Bu yönüyle de dışsal şoktan bahsetmek gerçekten olayı çarpıtmak. Bu yaklaşımda pek rasyonel değil. İşte rasyonel olmaması da durumu geliyor. Wall Street'ten de gelen haber oldukça çarpıcı. Cumhurbaşkanı Erdoğan T L krizini bölgedeki rakibi olan Birleşik Arap Emirlikleri ile çözmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyareti oldu. Bu tabii Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında uzun süredir sorunlar var, sıkıntılar var. Dolar kurundaki bu son sert yükseliş sonrası bu bölgedeki ziyarette manidar. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Türkiye elbette ticaretinin önemli bir kısmını Avrupa Birliği ve A B D ile yapmakta. Tarihsel süreçteki duruşunu devam ettirerek bu şekilde önüne bakarsa çok daha rasyonel olur. Bu tip yaklaşımlar, bu tip arayışlar maalesef geçici, sadece mevcut yangına biraz su dökmek ama yangının asıl nedeni çözülmeden buradaki sorunları çözmek oldukça güç olacak. A B D dolar endeksi doksan altı seviyesinin üzerinde. Yine A B D on yıllık tahvil faizleri de bir altmış dört seviyesinde. Yıl sonuna doğru gerek A B D dolar endeksi gerekse A B D on yıllık tahvil faizlerinin artacağını tahmin ediyorum. Bunun da temel nedeni Amerika'da ve genel anlamda dünyadaki enflasyon artışı. Yani şunu düşünürsek arkadaşlar, Amerika'da hali hazırda enflasyon yüzde beş seviyesinin üzerinde altılı seviyelere dayanmışken hem A B D dolar endeksinin burada kalması zor, hem de A B D on yıllık tahvil faizlerinin arkadaşlar iki hatta üçlü seviyelere iki bin yirmi iki yılı başlarında çıkabilir. İşte bu durum maalesef emtialar yönünde baskı oluşturuyor ve bu durumdan kaynaklı olarak da Fed iki bin yirmi iki yılında daha erken bir faiz arttırımına gitmek zorunda kalacak ve bu baskıyı Fed'in üzerinde duruyor. Dolar T L'ye baktığımızda dolar son üç ayda sekiz yirmi beşli seviyelerden on üç on beşli seviyelere giderek yüzde altmış oranında arkadaşlar T L değer kaybetti. Dolar T L üzerinde mevcut ekonomi politikaları ve Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci sona ermeden burada arkadaşlar tehlike bitmiş değil. Dolar T L'de genel anlamda yön yukarı doğru. İşte on altı Aralık'taki toplantıdaki karar burada etkili olacak. Dolarda burada on bir yirmi sekiz seviyesi artık önemli bir destek bölgesi.
İlk etapta burada alım fırsatı olarak da görülebilir. Dolarla borcu olanlar, dolarla işi olanlar açısından. Burası önemli bir destek bölgesi. Yukarıda ise artık arkadaşlar on üç on beş seviyesi var. Direnç bölgesi. Bu seviyenin de aşılmasıyla artık on dört ve on beş seviyelere doğru hızlı geçişler olacaktır dolar T L tarafında. Merkez Bankası'nın on altı Aralık'ta olası bir kısmi faiz artışı, yani yüz baz puanlık faiz artışı doları on altmışlı seviyelere getirebilir ve on altmışta bu bölgede arkadaşlar alım açısından fırsat olarak görülebilir. Yani ilk alım bölgesi on bir yirmi sekiz, ondan sonra da on altmış üç seviyesi var. Dolarda on seviyesinin altına düşmek için Merkez Bankası'nın yüzde altı veya yedi üzerinde sert faiz artışına gitmesi gerekiyor ki bu durumda oldukça güç arkadaşlar, güç bir senaryo olarak görülüyor mevcut gördüğümüz e, tavır karşısında. Ons altın kritik bin sekiz yüz yirmi sekiz seviyesi üzerinde kalamadı. Bu seviye üzerindeki kalıcılık yukarı yönlü gidiş açısından etkili olacaktı. Ancak Fed'in iki bin yirmi iki yılında erken faiz indirimi ve burada varlık alımlarını daha hızlı azaltacağı yönündeki duruş ve gelen haberler ons altında baskıyı arttırdı. Ve ons altın bin sekiz yüz seksenli seviyelerde tutundu. Burada eğer kalırsa, burada özellikle bin sekiz yüz yetmiş üzerinde kalırsa yeniden bin sekiz yüz otuz seviyesine doğru bir hareketlilik bekliyorum. bin sekiz yüz otuzun yukarı doğru aşılmasıyla burada arkadaşlar artık bin dokuz yüz yirmi bir seviyesi var. Şu bölge, buraya dikkat edeceğiz. Bu seviye çok çok önemli bir bölge. Bu seviyenin aşılmasıyla ons altında çok daha yüksek seviyelere gidebiliriz. Ancak bu seviye yukarı doğru aşılmadıkça ons altın tarafında ciddi bir hareketlilik söz konusu olmayacaktır. Gram altında şöyle gördüğümüz trend vardı. Bu trend çok güzel çalıştı arkadaşlar ve bu trendten geldik döndük yedi yüz altmış yedi yedi yüz yetmişli seviyelerden döndük. Burada önemli bir destek bölgesi olan altı yüz seksen yedi seviyesi var. Burada altı yüz seksen yedi seviyesi üzerinde kaldıkça yeniden sekiz yüz seviyelere doğru ataklar gözlemleyebiliriz. Yeni alım açısından altı yüz yirmi dört seviyesi takip edilmeli. Onun da altında beş yüz yetmiş beş var arkadaşlar. Önemli bir alım bölgesi. Yani burada gram altında altı yüz yirmi dördün altına düştükçe kademeli alım yapılabilir. Yukarıda ise yedi yüz seksen ve sekiz yüz seviyelere doğru çıkıldıkça bir miktar kar satışı yapılabilir gram altın tarafında. Ons gümüşte yirmi beş kırk dört seviyesini yukarı doğru aşamadı. Buradan geri döndü ve buradaki yükselen kanalda aşağı doğru kırıldı.
Burada arkadaşlar yirmi üç seviyesi, yirmi iki doksan altı seviyesi önemli destek bölgesi. Bakın şurada geldi, buradan döndü. Yine burayı yukarı doğru açtıktan sonra yukarı yönlü hareket daha da hızlandı. yirmi iki doksan altı, yirmi üçlü seviyeler, e, ons gümüşte önemli destek bölgeleri. Yukarıda ise yirmi beş kırk dört seviyesini takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılmasıyla gümüş tarafında yirmi yedi doksan iki seviyesi var şu bölge. Bu bölgenin aşılması ons gümüşte yukarı yönlü hareketleri oradan arkadaşlar otuz beş ve kırklı seviyelere kadar bir tırmanış getirebilir. Gerek dolar T L'deki gerek ons gümüşteki gevşeme gram gümüşe de gevşemeyi getirdi. Burada on otuz altı seviyesini görmüştük. Buradan bir düzeltme yaşadık. Burada arkadaşlar destek anlamında yeni alım açısından sekiz elli iki seviyesi takip edilebilir. sekiz elli iki seviyesinden sonra kademeli olarak sekiz seviyesine kadar burada alımlar yapılabilir. Yani bu bölge alım açısından uygun bir bölge. Yukarı yönlü çıkışlarda ise burada arkadaşlar özellikle on bir seviyesine yaklaştıkça şu bölgede yani on ila on bir arasında kar satışları yapılabilir. Tabii kar satışlarından bahsediyorum. Burada yüzde on, yirmi ya da duruma göre yüzde otuzluk miktar satılarak aşağıdan tekrar düşüşlerde yerine koyulabilir gümüş. Kripto paralar tarafına baktığımızda U S D T dominansı iki nokta yetmiş yedi seviyesine geriledi ve burada iki nokta yetmiş bir kritik seviyesi var. Burayı aşağı doğru kırarsak para girişi daha da güzel artacak. Bitcoin'in dominasyonu kırk iki seviyesinde bulunuyor. Burada bir düşüş var. Bu da altcoin'leri destekliyor. Yine Total bir tarafında iki nokta altmış iki trilyon dolar seviyesine çıkmış durumdayız. Total iki tarafında yani altcoin sepeti tarafında ise bir nokta elli bir trilyon dolar seviyesinde bulunuyoruz. Burada da bir nokta elli seviyesinin aşıldığını gözlemliyoruz. Burada bir altmış ikiye kadar bir alan gözüküyor. Total ikide, Total birde ise arkadaşlar görüldüğü gibi iki nokta doksan üç trilyon dolara kadar bir alan gözüküyor. Bu arada Total birde ilk yirmi beş kripto para var ve buna Bitcoin dahil. Total ikide ise Bitcoin hariç ilk yirmi beş kripto para oluyor. Bitcoin'de dört saatlik grafikte şöyle ilk birinci düşen trend çizgimizi açtık. Sonrasında ikinci burada düşen trend çizgimiz var. Buranın aşılması için burada elli dokuz bin altı yüzlü seviyeler gözüküyor. elli dokuz bin altı yüz altmışlı seviyeler yukarı doğru aşıldıktan sonra Bitcoin tarafında ben yukarı yönlü sert hareket bekliyorum arkadaşlar. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bitcoin'de hızlı bir çıkış olacaktır buranın aşılması ile beraber. Yine diğer grafiğimize baktığımızda Bitcoin'de şu düşen kanal var. Yine burada R S I üzerinde de düşen kanal var ama R S I'da düşen kanalın, e, yukarı doğru aşıldığını ve bu trend dahilinde yani mavi çizgi dahilinde yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gözlemlerken burada Bitcoin tarafında arkadaşlar halen bu düşen kanal içerisinde bulunuyoruz. Yani burada yukarı yönlü, e, çıkışı R S I destekliyor. Bitcoin'de artık Burada özellikle altmış bir K'nın, şuradaki kanalın yukarı doğru kırılması ile beraber, altmış bir K'nın yukarı doğru kırılması ile beraber Bitcoin tarafında dediğim gibi yetmiş binli, oradan da seksen binli seviyeleri öngörüyorum. Burada altmış bir K aşıldıktan sonra Bitcoin'de hareket sertleşecektir. Ethereum bu kanal dahilinde yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Ethereum bu kanal içerisinde gerçekten çok güzel tutundu, çok güzel direndi. Burada altcoin'lerde önemli bir kanama varken Ethereum burada çok güçlü bir şekilde durdu. Ethereum'a yönelik talebin yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Burada Ethereum'da destek bölgesi, yani olası düşüşlerde yeni alım fırsatı arkadaşlar. Burada destek bölgesi dört binli seviyeler önemli alım bölgesi. Yukarıda ise arkadaşlar direncimiz dört bin dört yüzlü seviyeler. Bu seviyenin aşılmasıyla Ethereum şuradaki kanalın üst bandı olan beş bin beş yüz seviyesine kadar hareketini sürdürebilir. Bu da Ethereum'un önümüzdeki dönemde hedef seviyesi olarak görülüyor. Ethereum'daki güçlü duruş altcoin'leri de destekleyecektir. Solana yükselen trend üzerindeki hareketini devam ettiriyor. Burada iki yüz seviyesi önemli bir destek bölgesi. Yukarıda ilk direnç iki yüz on dört seviyesi, onun üzerinde iki yüz otuz dört seviyesi bulunuyor. Genel anlamda yukarı yönlü harekette temel direnç bölgesi ise şuradaki trendin üst bölgesi. O da baktığımızda yaklaşık olarak üç yüzlü seviyeler burada solun hedef bölgesi. Shiba ise dört sıfır seksen sekiz seviyesine kadar yükselmişti. Sonrasında bir düzeltme oldu. Burada çok önemli bir desteği vardı. kırk bir seviyesi, dört tane sıfır söylemiyorum. Bu seviyeyi aşağı doğru kırdı ve buradaki genel kanal içerisinde aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada kanalın alt bölgesinden döndü. Burada kırk bir seviyesi var. kırk bir seviyesinin aşılmasıyla kanal üst bant bölgesi kırk dört. Burası önemli bir direnç. Buranın aşılmasıyla elli seviyesine doğru bir hareketlilik gözlemleyebiliriz. Burada elli seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Evet, e, burada önemli bir düşüş oldu. Buradan toparlanmanın iyi olması için dediğim gibi buradaki düşen trendin ya da düşen kanalın bu bölgeden yukarı doğru aşılması gerekiyor. Burası da arkadaşlar kırk dört seviyesi takip edilmeli Shiba'da. Soru, görüş, istek ve önerilerinizi videonun altındaki yoruma yazarsanız bir sonraki videomda bunları dikkate alırım. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.